Vakti iyi değerlendirmek için buna benzer bir çetele hazırlayabilirsiniz. Çetelemi 10'ar dakikalık olarak hazırladım. En üstte tarihi yazdım. Alt alta yapmak istediklerimi belirttim. Bunlar Kur'an okumak, kitap okumak, okula hazırlık, yazı yazmak, ev işi, Arapça çalışmaları ve tesbihat. Her 10 dakikalık çalışmayı yaptıktan sonra maddelerin karşılarına X işareti konulabilir. Birden fazla kere yaptığınızda daha fazla X işareti koyarsınız. Bu sayede vaktinizi daha iyi değerlendirmiş olursunuz. Mesela Kur'an okumak maddesini inceleyelim. 10 dakikalık okumada böyle, tekrar okuduğunuzda böyle. Daha sonra toplamını değerlendirmiş olursunuz. Değerlendirirsiniz. O gün.